Videosuyla birlikteyiz. Bu bölüm gerçekten dikkatinizi ayırarak izlemeniz gereken bir bölüm. Bundan sonra 3 bölüm veya 4 bölüm daha bu konuyla ilgili anlatacağım. Çok önemli. Ondan sonra geri hafif seviyeyi biraz düşüreceğiz. Yine böyle bunu sindirmek için çok ağır şeyleri aralara ekliyorum. Peki burada ne yapacağız? Platform oyunu yapmaya kalktıysanız şimdiye kadar karakterinizin gömüldüğünü görmüşsünüzdür. Yani karakterinizi zıplatırsınız, aşağı doğru iner, yere bacakları gömülür. Hızlı yaparsan dizlerine kadar gömülür. Düşük yaparsan yine gömülür. Peki biz burada ne yapacağız? Bak 5 hızında, 10 hızında, 20 hızında hiçbiri gömülmemiş gördüğünüz gibi. Bunun bir yöntemi var ama önce mantığını anlayalım. Mantığını anlamazsanız sıkıntı çekersiniz. Peki şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Ben baştan bir söyleyeyim. Önce yapacağımızı anlatayım sizi, kafa kafa olarak bir hazırlayayım. Şimdi karakterimiz 5 hızında aşağı doğru indiği vakit yere belli bir miktar yere değdiği zaman dursun diyoruz. O zaman ne oluyor? Belli bir miktar gömülüyor. İsterse hızı 1 olsun, 1'de de bir gömülme miktarı var. Onların hepsini anlatacağım ben size şimdi. Ama biz gömülmesini istemiyoruz. Bu zaman bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Hemen yapmamız gereken şeyi sana söyleyeceğim. Değmiyorsa eğer aşağı doğru insin. Azıcık bir miktar kala hızını 1 yap. Sonra hızı 1 kaldığında da azıcık bir gömülme miktarı var ya. O gömülme miktarını ekle. Diyeceksiniz ki ne oluyor? Çok karıştı. İleride anlayacaksınız. Bunu anlamanız için 3-4 video hazırlayacağım. Öncelikle konumuza mantığını anladıktan sonra devam edelim. Şimdi 480'i 270 yapalım, daha iyi görelim. Önce player karakterini siyah, altına da sarı yapalım. Yani şöyle şunu yapalım demek istiyorum. Gel şimdi. Bunun hızını önce 1 yapacağız, tamam mı? Çünkü 1'deyken her şeyi 1'e göre ayarlayacağız biz. Her şeyi 1'e göre. 1'de bir gömülme miktarı var. Çok bir birimlik bir şey. Ya artı birlik kadar gömülüyoruz. 1'de. Ama mesela 5'te daha fazla gömülüyor. 20'de daha fazla gömülüyor. Şunları sen biliyorsunuz. Bunları artık anlatmama gerek yok. Sürekli tekrar ederek şey yapıyoruz zaten. Şunu da 16 16 yapayım. Şimdi objemize gelelim. Burada yine bir objemizi açalım biz bir. Şunu bir room'u kapatalım. Bunu öncelikle 5 diyelim. Hızı 5 olacak. Önce 1 diyeceğim de sadece 5 olmaz. OBJ 5 diyeceğiz tabii ki. OBJ 5 yazdık. Gelelim sprite'ımıza. Sprite'ımızın içini önce siyah, çerçevesini sarı ama bir de pembe yapacağız. Neden? Çünkü kaç birim gömüldüğünü görmek istediğimiz için.
64 64 olacak önce. Sonra 32 32 göstereceğim bir tane. Sen mantığını görünce anlayacaksınız. Şuradan şöyle 64 64'te kaç birim olduğunu anlamanız için 64 64 yapıyorum. Yani y artı 1 olduğunu anlayın diye. Şimdi bunu yaptım. Bir de pembe yapalım. İkinci kademesi. Bunu hepsinde yapmayacağız. Sadece hız 1'de ne olduğunu göstermek için yapıyorum. Kapatalım. Bunu odamıza ekleyelim. Tamam. Şurada dursun. Bir de yer objesi lazım bize. Çünkü çarpınca durmasını istediğimiz. Değil mi? Yer objesini hemencik açalım. Obj. Yer. Bunu da gri diyelim daha iyi gözüksün diye. Daha iyi gözükür gri'de. Şu renk bizim için iyidir. Tamam, bunu da kapatalım. Room'a geçelim. Şu kadarlık bir mesafe bize yeterli. Şu kadar yeterli. Tamamdır. Bunun hızı 5 olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bunun hızı 5. Ama şimdilik 5 olmayacak. 1 yapacağız. Size mantığını anlatmak istiyorum. Duvarımızı da yaptık. Çok güzel. Şimdi Create eventinde hızını 5 yapmış. Biz 1 yapacağız. Dikey hız açacağız. Biz 1 yapacağız. Sonra tekrar 5 düzelteceğiz. O yüzden Create eventine gelelim. Zaten bunu şurayı değiştirmemiz yeterli olacak biliyorsunuz. Dikey hız V eşittir 1. Burayı değiştirdiğimiz zaman speed değerini, yani y değerini, speed değerini bu değeri yazınca otomatikman 1 göreceği için gelip buraya 5 yazacağız. Böylelikle en baştan bir daha yazmak zorunda kalmayacağız. Bunu yaptık. Hızını ayarladık. Step eventine geçelim. Step eventinde burada diyeceğiz ki öncelikle y'yi, dur slide'a geçelim. Kafanız karışmasın. Yavaş yavaş. Öncelikle y'ye geleceğiz. Y artı eşittir dikey hız. Yani 1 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 aşağı inecek. Şuraya şimdilik bakmayın. Bak gömülmüş bu arada ha. Bak süper. Ama 5'teyiz. Biz şimdi burada kalacağız ve ben sana buradan anlatacağım. Y hızımız 1. O 5'i anlattığı için sana önce mantığını ben bir anlatayım. Ondan sonra sen 5'i 10'u yaptığımız mantığı anlayalım. Şimdi ben y artı eşittir 1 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 sürekli kendini 1 1 1 1 aşağı taşıyacak. Biliyorsunuz ki y artı eşittir birer birer azaltıyordu. Aslında artırıyor da artı negatif olduğu için y'de aşağı doğru azalacağız yani. Mantıken. Bak gördüğün gibi 1 1 1. Giderek hızlanma falan değil ha. Bak y değerini 1 1 1 artırıyoruz. Tamam, giderek hızlanma falan değil bu. Şimdi gelelim. Biz ne istiyoruz? Eğer Place değersek, tanışırsak bunun collision'ıyla X ve Y, bak X ve Y dedim, collision. Collision nedir? Sprite'e gelelim. Collision mask'a gelelim. Bak hepsi. Tamam mı? Tamamen bu kare bir collision'dır. Hani kısa mısa değil. Tam her yeri collision. Tamam, her yeri collision. Bu resim tamamen bir collision olarak düşün. Y artı buraya, bu da X ve Y'si de collision X ve Y'si. Ben bunu Y artı 1 deseydim şu alt taraf collision'ıydı ya. Bir tık aşağı indirecekti onu. Collision'ı biraz daha büyütmüş olacaktık diye düşün. Tamam. Collision'a collision yapıyoruz. OBJ yer. OBJ yerin collision'ıyla bunun X ve Y'nin collision'ı çakışırsa dikey hızı 0 yap. Tamam, çok güzel. Play diyelim bakalım. Bizim resmimizdeki pembeyi ve şeyi biliyoruz. Sarıyı biliyoruz. Bakalım ne olacak? Geliyor. Evet, bir hızında geliyor. Evet. Vay be. Sadece pembe kaldı. Sarı gömüldü. Demek ki bir hızında olan bile gömülüyor. Ama biz gömülmesini istemiyoruz. O zaman işte şimdi bir birimlik gömüldü ya. 64'te 64 çok güzel. Aklınızda kalacağı için 64'te 64'e bakıyoruz. Bir birim gömüldü ya. O zaman ben collision mask'ı biraz artırırsam, gel. Buradan sana göstereyim. Collision mask'ı manuel deyip biraz artırırsam, böyle yapmayacağız ha. Mantığını anlatıyorum. Şimdi ne oldu biliyor musun? Y artı 1 oldu. Şimdi sarı da kalacak. Düzgün artırabildiysek biraz daha artıracağım yoksa. Gel bakalım. Vay be. Gördün mü? Biraz fazla kaldı ama sen tam kaldı diye düşün. Bir birimlik artıramadığım için. Şöyle bunu böyle ayarlamak zor oluyor arkadaşlar. O yüzden Y'de ayarlayacağız. Y'de mantığını oturttuk zaten biz bunu. Merak etmeyin. Ha, demek ki bak geliyoruz collision'la. Vay, tam oturdu. Ama biz böyle ayarlayamayız ki. Otomatik diyelim. Böyle olsun. Yani ne demek istiyorum ben size arkadaşlar? Bak bu objemiz böyle geliyor ve tam burada durmuyor. Çünkü belli bir hızı var. O hızla geliyor. Değdiği zaman sıfır diyorsun da o hızı frenleyene kadar çarpmış oluyor çok. O yüzden biz collision'ı artırdık. Ne dedik biliyor musun? Geldik. Şurada frenle dedik bak adama. Şurada frenle. Böylelikle lap otur buraya dedik. Şurada frenle dedik ya. Buradayken frenlemeye kalkınca batırıyorsun, içine giriyorsun. O zaman şurada frenle, hızın birdeyken burada frenle, lop buraya gömül diyorum. Tamam mı, anladın mı? He, yüksekten olduğu için böyle bir şey oldu. Öyle bir saçmalık yok. Yüksek oldu diye. Aa bak buradan bıraksam da bir gömülecek.
Bir hızında olduğu sürece bir birim gömülür. Sarıyı göremeyiz. Bak. Yine gömüldü. Sarı nerede? İşte biz diyeceğiz ki bak şu kadarcık. Böyle hıp hızlı gelecek. Burada mini minnacık kala. Mini minnacık kala. Hızı 1 diyeceğiz. Ve o gözle onu göremeyeceksin zaten sen. Böylelikle lap oturacak oraya. Lap diye. Sonra da ne olacak biliyor musun? Ondan sonra da tamam. Böylelikle hiçbir yerimiz gömülmemiş olacak. Tamam, biraz kafan karışmış olduğunu kabul ediyorum. Biraz kafan, bu sana zor bir konu arkadaşım. Zor bir konu. O yüzden uzun bir video olacak. Bayağı bir uzun video olacak. Şu an yaraladık, 10 dakika olmuş bile. Şimdi peki. Tamam, ben buna play diyorum. Uzun uzun ama bu platform oyunlarında çok gerekli. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden uzun yapacağız. Bir saat sürecek mi acaba? Geliyor bak. Evet, gömüldü. Hayda. Gömüldü ya. O zaman diyelim ki bak. Sana ne demiştim ben? Buradaki placemate'indeki X ve Y demek aslında bunun collision'ının X ve Y'si demek demiştim. Şimdi ben buna artı 1 dediğim zaman ne yapmış oluyorum biliyor musun? Artı 1 dediğim zaman ben buna şunun collision'ını manuel yapayım. Şöyle yapmış oldum. Collision'ını artırmış oldum. Eksi deseydim, eksi 1 deseydim bunun collision'ını şöyle yapmış olacaktım. Tamam, X ve Y'ler burada X ve Y deyince sanki cur soru, cur soru, mur soru, kur soru değil bu. Böyle bir şey yok. Bunun X ve Y'si mask. Otomatik yapalım. Çünkü otomatik dedim, onu birazcık büyüttüm aslında ben. OBJ'ye girelim. He, bir hızında Y artı 1 dersem tam oturacak mı? Y artı 1'in mantığı buradan geliyor. Niye Y artı 1 diyorlar? İşte bundan diyorlar. Bunu anlatan var mı? Yok. Bak gömülmedi. He, o zaman biz bunu while mile bir şey dememize gerek yok ama yine diyeceğiz. Artı 1'deyken ne diyeceğiz? Şimdi while ne diyeceksin? Kafan karıştı biliyorum. Çünkü neden diyeceğiz? Biz buna ivme ekleyeceğiz. İvme eklediğimiz zaman o belki 1'den 5'e çıkacak. 5'e çıktığı zaman da minimum 4 hızında olması gerekiyor. Bunları hiç aklına tutma. Bunların hiçbiri önemi yok. İleride dediğim bir daha baştan izlersen bu videoyu anlayacaksın demek istediğimi. Demek ki bir hızında tam oturması için y artı 1 olması gerekiyor. Bunu unutma. Bir hızında gömülmemesi için y artı 1 olması gerekiyor. Buna diye ne diyelim? Dımdırak diyelim. Dımdırak. Dımdırak deyince bunu hatırlayacaksın. Tamam mı? Şuraya bir dımdırak yazayım da ben birini unutabilirim. Dımdırak. Tamam mı? Dımdırak deyince y artı 1 neden oldu? Çünkü dımdıraktan diyeceğim, anlayacaksın. Şimdi hızımızı 5 yapalım.
Şimdi hızımızı 5 yapalım ve ana konumuza geçelim. Şimdi 5'te de şunu 0 yapalım bir. Bizim buradaki bunu anladığımıza göre azıcık kala 1 yapacağım için bunu anladığımıza göre ben şimdi size şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani şimdi gömülecek, 1 yapacağım, belki gömülmeyecek ama ben arada mesafe kalmasını istiyorum. Bak gömüldü. 1 yapayım. 1 yapayım. Gelsin. Gömülmedi ama ben bunun bir sisteme oturması için arada bir mesafe olmasını istiyorum. 3 diyeyim. Ya bir arada mesafe kalsın, o mesafede 1 yapalım istiyorum. Anladın mı? Çünkü hızı yüzlere falan çıkarttığımız zaman gömülürse ne yapacağız? O mesafeyi bulana kadar artırıyorum y'yi. Tam gömülmüyor diyebilirsin. Evet, çok güzel. Gömülmesin. 4 diyelim. Bunun bir de formülü var. Formülünü anlatacağım zaten. 4'ü de gömülmedi. Çok güzel. 5 diyelim. Gömülmeyecek misin? Hadi gömül ama artık ya. Bir şey yanlış mı yaptım? Ne? Niye gömülmüyorsun hala? Gömül. Hadi arada mesafe kalsın yani. Hayda. Bir türlü artıramadım ya ben bunu. Dikey hız ve dikey hız ve. Ne zaman artacaksın sen? Ne zaman olacak ya? 10 diyeyim, hadi gel. Anlatmak istedim. Arada boşluk kalmasını istiyorum. Niye boşluk bıraktırmıyorsun bana? Heh, boşluk bıraktırdı. Tamam, 10 kalsın. 10 kaldı, tamam mı? Gel slide'a geçelim. Tamam. Dikey hız beşer beşer ekledim. Aynı şekilde. 4 diyene kadar mesafe kalmıyor demiş. Ben de 10 diyene kadar mesafe kalmadı. Sıkıntı yok. 10'da 4'te fark etmez. 20'de fark etmez ama arada mesafe kalmasını istiyoruz. Hızını 0 yaptım. Hiçbir fark yok. Y artı 1 diyor ama ya burada y artı 4 diyor. Hadi devam edelim. Y artı 4'te mesafemiz kaldı. Y artı 5 de diyebilirsin. Arada amacımız mesafe kalması. Y artı 4'te kalmış. Y artı 5 de diyebilirsin. Arada önemli olan arasında mesafe kalması. Tamam mı? Yani play dediğimiz zaman göstereyim sana. Çok güzel. Mesafemiz kaldı. Sprite'ımızı bir geleyim, ben bir collision'ı bir kontrol etmek istedim. Otomatik. Çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu middle center diyelim. Play diyelim. Middle center demeyi unutmuşum. Genelde hep middle center derdim. Şimdi middle center demeyi unutmuşum. Tebrik ediyorum kendimi. Gördüğün gibi yine mesafe aynı. Hiçbir fark yok.
Şimdi amacım ne biliyor musun? Amacım şu. O mesafe kaldı ya. O mesafe kala hızını 1'e indirmek. 1'e indirdiğim zaman da onun gömülmemesi için ne yapmak gerekiyordu? Y artı 1 yapmak gerekiyordu. Bu videoyu anlamadıysanız ileride bir daha anlatacağım. Sıkıntı yok. Şimdi geldik. Bak while. While neydi? While içindeki koşul y artı 4 mesafe kalınca en baştan okuyalım. Dikey hız 5'er 5'er artırdık. Objemizin maskını y'sine 1 ekle. Eklemedik. 4 ekledik. Biz 10 ekledik. Eğer duvara değerse demek. Şey yok. Ünlem yok. Pardon, ileri gitti ya. Yine geri gittim. Geri gittim. Hı. Ünlem olmadığı için değerse. Bunun collision'ı değerse. While duvara değmezse, bak ünlem var. Heh, bunun için gelmiştim. X'i y artı 1 mesafe kala obj duvara y artı 4 mesafe kalınca y oluncaya kadar, y artı 1 oluncaya kadar çalışır bu kod. Ne zaman y artı 1 olursa o zaman durur. Yani şöyle. Y artı 1 olmadığı sürece, içindeki koşul gerçekleşmediği, çünkü şu var, değmediği sürece 1, 1, 1 ekleyecek. Yani hızını 1 yapacak. Y artı 1 mesafe kala dur dediği için kendi kendine gömülecek ve tam üzerine gelmiş olacak. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şöyle anlatırsam daha iyi anlatacağım. Bunu böyle bir içine açtım şöyle. Dikey hız 0. Daha iyi anlatacağım, merak etmeyin. İleride daha da iyi anlatıyorum. Burada biraz karışık anlatmış olabilirim. Ünlem place eğer yani temas etmiyorsa içindeki koşul yani y artı 1 değilse, y artı 1 değilse obj yer, yani y artı 1 bu içindeki koşul değilse, y artı 1, y artı 4 ise, y artı 3 ise, y artı 2 ise o zaman pardon y, y, y artı 1 ekle. Bu ne demek biliyor musun? 1, 1, 1, 1, 1, 1 aşağı taşı ta ki y artı 1 oluncaya kadar. Y artı 1 oluncaya kadar ne demek? Bak şurada bir y artı 1 olunca hızını şurada duruyor, tamam mı? Ben diyorum ki bundan sonra hızını 1 yap ve gel şurada dur. Niye burada dur demiyorum? Burada durursa gömülür. Burada durursa gömülmez. Çünkü y artı 1 dımdırık vardı. Dımdırak. Hatırladın mı? Dımdırak. Öğrendik mi? Y artı 1. Bir hızında olanlar dımdırak. Y artı 1. Yani ben frene şurada basınca burada duruyorsa ben frene burada basarım arkadaşım.
Buraya da gelir dururum. Frene burada basarsam çarparım. Tamam, anladın mı? Gel şimdi. Play diyelim bakalım ne olacak? Bir daha sana bunun mantığını anlatacağım şimdi. Defalarca anlatacağım, duracağım. Gördüğün gibi bak şurada bir hafif bir hızlanma türü bir şey oldu, fark ettin mi? Acayip bir böyle bir şey oldu ama onu gözle göremezsin. Çok dikkat etmen lazım. Gördün mü? İşte o yüzden mesela bunu arasındaki mesafeyi daha büyük yaparsam o daha gözle daha iyi görülür. Ve berbat bir şey olur. Bak şimdi. Yani gözle görülsün diye 10 yapmamızın da yararı oldu. Gördün mü? Cart. İşte o yüzden buradaki mesafeyi minimum yapmak gerekiyor. 10 yaparsan bile sıkıntı. O yüzden iyi ayarlamak gerekiyor. Benim sabrım yetmediği için 10 yaptım. Siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle deseydik arasında mesafe kalmasaydı. Gördüğün gibi gömüldü. Y artı 5 deseydik. Y artı 5 ne dedik? Y artı 5'ten demiştik biz. Y artı 7 diyelim. Yani amacımız arasındaki boşluk mesafesini en kısa yapmak. Gördüğün gibi sanki hiçbir fark yok. Onda biraz daha fark gözükmüştü. Bunda gözükmedi. Anladın mı şimdi? Şimdi gelelim. Bunun mantığını anladığınızı düşünüyorum. Hızını 10 yapalım. Aynı şekilde. Aynı şekilde yazdık. 10 yaptık sadece. Biz sadece 10 diye değiştirelim, uğraşmayalım. Zamanımız 9 yaptık. Bu sefer de 9'da oluyormuş. Çok güzel. Dikey hız dedik. Aynı şekilde y artı 1 dedik. Aradaki mesafeyi bulduk. Y artı 1 dedik. Hızını son o mesafe kala 1 yaptık hızını ve o gelene kadar y artı 1 olana kadar 1 1 1 1 1 1 dedik. Y artı 1 oldu. Gömüldü, y oldu. Anladın mı? Y artı 1'i duruyoruz aslında. Gömüldü, y oldu. Süper. Devam. 20 yaptık. Tamam, devam ettik. Bak o da 9'da duruyormuş. Mesafeyi ayarlayacaksın artık. Bak şöyle olmuş 9'da hatta. Play dedik ve yine bak aynısı. Şimdi gel. Genel olarak mantığı anladık. Mesafe kalacak kadar bırak. Sonra hızı o küçük mesafede y artı 1 yap. Bir şey dikkatini çekti. Dikey hız hiçbir zaman büyük değil. Burada büyük değil. Yani şu demek istiyorum. Dikey hızı eğer biz buraya şöyle göstereyim. Dikey hızımızı buraya yazarsak Buraya yazarsak ne olur biliyor musun? O mesafeyi otomatikman ayırmış oluruz. 10 ise 10 ayırır. 20 ise 20 ayırır. Şimdi her birine y artı kendi hızlarını yazalım. Y artı yerine kendi hızlarını. Tamam yazalım hadi gel. Gördüğün gibi dikey hız yazdık buraya. Gel şimdi. Ben buraya dikey hız yazacağım şimdi. Ben buraya 5 dedim. Play diyelim bakalım olacak mı? Oldu. Peki neden oldu? Zaten 5'ti. Yani sen y artı 1 yeterliydi. Y artı yani bunun hızını 1 yaparsam bak yine 1 yapayım yine olacak. Neden olacak biliyor musun? Bunun için bir için hatta while'a bile gerek yoktu. Çünkü 1'de zaten y artı 1 deyince çok güzel duruyordu. Değil mi? Ama while niye var? Diyorum ki bak ben bu saçmalığa bak, saçmalığa bak. Bir hızında gidiyor. Tamam mı? Y artı 1 bir hızında. Şurası bir hızı zaten. Bir hızında giderken y artı 1 yine 1. Burayı 1 yazdık. Dedik ki mesafe kala hızını 1 yap. Zaten bir hızında. Yine 1 yapıyor hızını. Hiçbir şey değiştirmiyor. Yani aslında sadece bir hızında buraya gerek yok. 4'te gerek yok. 5'te gerek yok belki de. Ama ben mesela burayı 5 yazdım. Veya 1 yazdım ve buraya da yer çekimi ivmesi ekledim ve 1, 6, 7, 8 oldu. O zaman işte bu gerekli. Sen bunu anahtar koruması olarak azıcık kaldı. Hiç mesafe kalmasa bile sen bunu yaz. 1 olsa bile yaz yani demek istediğim. Gel buraya 20 diyelim. Play diyelim. Evet biliyorum biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Ama biraz zorlaştırmak gerekiyor. Bak yine hiçbir sıkıntı yok. Gömülmedi. Böylelikle bir sürü obje açmama gerek kalmadı. 20 idi, 30'du, 40'tı. Ne gerek var hepsini açmaya. Gel buraya create'e ayarla bitsin. Tamam, çok güzel. İyi bakalım şimdi gel. 32 32 yapsak ne olacaktı? Gel yapalım. Sıkıntı değil. Ayrı açmamıza yine gerek yok. Yine aynı mantık. Hatta bunun bizim resmimize 32 32 yapalım. Yine gömülme miktarı aynı oluyor. Devam ediyorum. 5 hızı yaptım. Yine arasında mesafe kaldırdım. Veya kaldırmadım. Önemli değil. Yine aynısını yazdım ve yine aynısı oldu. Yani 32 bit yapalım. Hadi gel. 32 bit. Evet, şöyle bir şey oldu. Play diyelim. Gelsin. Hızımız kaç şu anda bilmiyorum. 20 galiba. Yine bak gömülme yok. Sarı. Gelip bakıyoruz yine sarı. Geri ben bunu şey yapmak istiyorum. Ctrl Z deyip eski haline getirmek istiyorum. Çünkü ileride bununla ilgili bir sürü projem olacak.
Bitti. Yani kısaca anlatmak gerekirse biz arasında mesafe kalsın kalmasın şunu yazıyoruz. Bu ne demekti? Eğer olumsuzu birincinin collision'ın artı biriyle obj yer olmadığı sürece, tabi yukarıdaki koşul gerçekleştiği sürece, olmadığı sürece bir ekle. Bir ekleyince ne olacak? Tam burada artık olduğu için bu koşul iptal olacak. Ama frene bastığı için tam üzerine oturacak. Normalde frene basmasaydı bu obje şurada kala durması gerekiyordu. Hızı 1 olduğu için burada dur diyoruz ama burada duruyor. Anladın mı? Eğer biz burada dur deseydik burada duracaktı. Ha, o yüzden y artı 1. Tamam. Bayağı uzun bir video oldu. Bakayım kaç dakika olmuş. Yine iyi hızlı anlatmışım. Peki bu koşul, şuradaki koşul gerçekleşmeden olmaz. Yani buradaki koşulda ney? Buradaki koşulda şu arkadaş. Room'a gel, bir daha anlatayım. Eğer bizim objemiz şurada şu alttaki while koşulu. Bu üstteki if koşulumuz. Buraya geldiği zaman şu alttaki while koşulu olmadığı sürece 1 1 1 1 1 1 yap. Bu koşul olduğu zaman da dur ama frene basma hızından dolayı burada dursun. İşte bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atın. Bunun mantığını hiçbir şey anlamadım ya ben. Hiçbir şey anlamadım diyorsan bir sonraki videoda daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Hiçbir şey anlamadım diyorsan diğer eğitimler gibi şöyle bir şey yapabilirsin. Bunu al böyle ezberle. Kendinize iyi bakın.